Arkadaşlar merhaba, bugün bir alışveriş yaptım. Bu alışveriş bir kırtasiye alışverişiydi. Ama bu benim için değil, ablam için. Çünkü ablam YGS'ye hazırlanıyor ve dershaneye de etüttü derken ona bir zaman kalmıyor diyebiliriz. Yani sadece dinlenmesi için. O yüzden ona böyle kalemler ve test kitapları falan aldım. Hemen başlıyorum. Öncelikle şöyle el cep kitapları Fem Yayınları'nın. Birisi el, ikisi cep. Edebiyat şöyle. Bence bunlar gayet rahat kullanabilir. Sonra geometri, hem edebiyat 7,5'tu. Şu geometride 9 olması lazım. 9 TL'ydi. Şöyle bir de matematik. Şöyle içinde gösterecek olursam. Bence gayet güzel. Matematikte 11 olması lazım. Sonra şöyle ders ders deneme kapsülü diye bir şey. Sosyal bilimler denemeleri diyor. Ablamda bunun matematiği vardı. O yüzden ben de şimdi bunu düşündüm ve aldım. Bu normalde 18,5 falan sanırım ama indirime girdi. İndirime girmiş. İndirimde de 9 TL falan. 9 muydu? 8 yok. 9'du sanırım. Ondan sonra şöyle hemen ilk önce şunu göstereyim. Sonra kalemlere geçeceğim. Şöyle şunlar. Bunlar bence ablamın çok işine yarayacak. Panosunda hep bunları kullanıyor. Tabi bu yani çekiliş falan o tür şeyler yapmayı düşünüyor ders için. İşte bunlar da bence gayet işine yarayacak ve oldukça fazla. Ablam hatta şunlardan da panosu hep bunlarla dolu. Yani o yüzden işine yarar diye düşündüm. Sonra şöyle geçecek olursam iki tane silgi. Bunlardan birisi benim, birisi ablamın. Faber-Castell'in, bilmiyorum, ben ablama almıştım, beğenmemişti. Bence bunu beğenir artık. Sonra şu Farmi'nin bir tane kalemi. Bunu aslında kutusu çok şıktı ama ablam attı. Şöyle Farma. Nikel ve kromdan yapılıyor. Ucunda da bilyesi var. Şöyle ucu. Bence çok hoş. Sonra deneme sınavlarına girerken kullanabilmesi için sınav kalemi. Şöyle ucunu da göstereyim. Şöyle. Bence gayet güzel. Sonra şöyle bir kalem. Bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle ucu falan çok hoş bence. Sonra iki tane fosforlu kalem aldım. Test çözerken ona yardımcı olur diye. Doğrusu testlerini kontrol ederken yardımcı olur diye. Bunlar çok fosforlu gözükmüyorlar. Birisi turuncu, birisi mavi. Evet. Gayet güzeller bence. Sonra yine ikili. Bunlar ikiliydi daha doğrusu. Şöyle 2 TL civarındaydı bunlar. İnce ve kalın uçları var. Bence gayet iyi. Sonra 07 uç.
Aldım. Şu nerede o kalem? Ah, kalem. O kalemi göster. Evet, hatta kalemini de göstereyim. Şöyle. Bu göstermedim sanırım. Şöyle 07 uçlu. Evet, işte bunun ikisi. Ve onun dışında başka bir şeyim kalmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım ablam da malzemelerini beğenir. Evet, bu kadardı. Bay bay.